Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videom olduğu için evimi, petlerimi, kıyafetlerimi, kıyafetlerimi artık göstereceğim. Evet, hemen başlayalım. Başlamak istiyorum. Evimize iki yüz like almışım. Arkadaşlar ben ilk kata böyle bir şey yaptım. Bir katlıydı. Bu ev bir katlıydı. Ben iki böyle bir şöyle bir kare vardı. Ben bu katı da kameralarla birlikte böyle bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar e, burada tuvalet falan var. Bildiğiniz gibi. Böyle mutfak yaptım buraya. Mutfağın yanına bir gitar yapıyorum. Böyle buradan donut alabilirsiniz yemek isterseniz. Böyle bir yer var. Buraya giriyorsunuz. Bakacak bir yer şey de yok burada. Burada pet yeri var, böyle pet yatağı, ne bileyim suyu, maması falan. Arkadaşlar parti yaparsak eve böyle bir müzik yeri var. La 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 la. Arkadaşlar burada da şeyimiz var. Böyle bir müzik yeri, oyun alanı gibi bir yer. Ben burayı salon yapmak istedim. Salonumuz var. Burada da benim odam var. Arkadaşlar evden çıkmadım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben e, size petlerimi göstereyim. Böyle petler var. Belki önce size göstereyim. Ben geçeyim. Benimle pet takas etmek isteyen varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Ee, ben şöyle bir şey diyeceğim. Mesela ben de zaten bir sürü uyku ayıcı olduğu için bir tane bebek uyku ayıcığı, bir tane sunflower birincisi bebek, bir tane de mor kapibaraya, iki ayaklı kapibara, parlak mor kapibara diyorum ben. Kapibaraya tam vermek isteyen varsa yorumlara yazsın, adını yazsın, adını yazsın ki anlaşırız zaten. İsteyen varsa lütfen yazsın, ben istiyorum.
Ve arkadaşlar şimdi kıyafetlere geçtik. Hmm. Güzel. Yani çok e, önce bir geçelim arkadaşlar. Böyle yüzler var bende. Bunlar zaten herkeste var. Göstermeyeceğim onları. O yüzden böyle yüzler var. Bunlar bende yok. Zaten almayacağım. Çok gereksizler. Baksanıza. İyi bu ne ya? Böyle şeyler var arkadaşlar bende. Böyleler. Şimdi zırhlardan bir tane adminin zırhı. Bir tane de e, bu uçan zırhtan var. Özelliklerini birazdan göstereceğim. Ben de arkadaşlar bir bu var. Bir sonraki video için spoiler geldi. Bu var. Var. Bu var. Var. Mayıs güncellemesinde Neşeli Ayıcık. Bir tane böyle bir şey. Trix, Luru, Tiki. Öyle bir şey maalesef yok. Böyle. Şimdi ben normal halime dönüyorum. Nasıl döneceğim? Neyse. Bu, bunlar var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Normalde bu saçlar var. Yani gerisi zaten yok. Tişörtlere geldiğimizde ise bende böyle tişörtler var arkadaşlar. Bayağı bir eski görüntü. Ee, böyle var. Bayağı bir tişört var yani. Hmm, gerisi yok bende. Hmm, böyle altlar. Ya. Ay bu ne kadar iğrenç oldu. Böyle. Ay, niye bastım ben ya? Böyle altlar. Bilmiyorum sizin için.
Böyle. Ben sadece şöyle alabildim. Gösteriyorum hemen. Nereden aldın diye e, yani nereden aldığımı bayağı soranlar oluyor. Yani bayağı merak edenler oluyor. Ben biliyorum. Acayip merak ediyorsunuz. Ben söylüyorum. Hemen gelin. Hepsi bende yok maalesef. Daha hepsini alamadım. Bu P K X'de satılmıyor arkadaşlar. Çünkü bu işte yok bu. P K X'de de satılmıyor arkadaşlar. Nereden alıyorsunuz? Hemen onu da söylüyorum. Heh, şükür ya. Şunu bir arkadaşlar şu, bunu, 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 bunu. Ayrıca sadece bununla bitmiyor. Bu eldiven, bu ayakkabılardan veriyor. Eldivenler, ben daha hepsini alamadığım için bilmiyorum. Ayakkabılardan veriyor. Eldivenlerden veriyor. Şu şeylerden veriyor. Çantamızda olan. Bir de sadece pembe makalı şey var. Arkadaşlar burada bir tane daha spoiler geldiği için. Bundan veriyor arkadaşlar. Ve bir sürü, bir sürü daha fazla şey veriyor. Bunu nereden alıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Bu paketi şeyden alıyorsunuz arkadaşlar. P K X D Runner diye bir uygulama var. Bu uygulamayı yüklüyorsunuz. P K X D Gmail'inize şeyinizi falan yazıyorsunuz. Eğer, eğer Gmail'iniz falan yoksa yapamıyorsunuz maalesef. Onlar varsa onları kazanıyorsunuz böyle. Bir tane e, ne Subway Surfers var ya. Onunki gibi böyle zıplıyor, koşuyor, engellerin üstünden falan. Yani e, e, glitch yakalamaya çalışıyor arkadaşlar oyunda. E, eğer siz de bunları alabilirseniz size bunlardan veriyor arkadaşlar. Yani anladığınız üzere size bunlardan veriyor. Bu arada arkadaşlar olan varsa yani tam o şeylerden. Bir de arkadaşlar ya bu çok bu normalde biz burada oyuncak arıyoruz arkadaşlar. Neden bunun içine girebiliyoruz? Neden merdiven yaptınız ya? Şimdi parkur bile var. Bu ne? Çok geldi bana. Size de saçma geldiyse yok. Ben şansımı deneyebiliyor muyum? Denemiyorum. Sahil falan gezelim. Bir de arkadaşlar size çok saçma bir şey göstereceğim. Şey göstermeyeyim. Yoksa oyun falan bakılır. Ben direkt anlatayım. Arkadaşlar şimdi bir tane binek pet çıkarıyorsunuz. O petin üstüne binip denize girip biraz yüzüp çıktıktan sonra fotoğrafları çekerseniz kafanız ters giriyor. Ben göstereyim. Ben denemiştim. Bakın kafam ters döndü arkadaşlar. Nasıl oluyorsa.
Kafam resmen ters dönüyor. Bu arada yönden de beni takip olurum. Saat önce yollamışım. Kafam ters dönüyor ve ayakta oluyorsunuz. Hem ayakta olmadan hem de şimdi buraya girip bunu etkinleştir diyorsunuz. Sonra böyle hareket et falan ettiriyorsunuz. Sonra petin üstündeyken kafanız ters dönüyor. Çok saçma bir şekilde. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. E, bugünlük kısa kesmek istiyorum. Görüşürüz. Çok seviyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Seviyorum.